MasterChef son hızla devam ediyor. İlk turlar kıran kırana geçiyor. Heyecanlı geçiyor. Yarışmacılarımız gelmeye devam ediyor. Bakalım bugün listemizde kimler var? Şimdiki yarışmacımız Nejat Anıl Güler. Fındık paneli bir levrek yaptı. Mehmet Şef dedi ki vay dedi aslanım dedi, gel dedi senin de elini bir sıkayım dedi, helal olsun dedi. Bir dedi eğer dedi bu yarışmaya dedi levrekle dedi katılacaksa işte dedi, sen dedi doğru insan dedi sensin dedi. Yanında Ege otları yaptı, narenciye sos yaptı. Tabak var ya yukarıdan çok güzel gözüküyordu zaten. Bir de fındık mındık böyle güzel. Hatta dedi ki ben dedi yeteri kadar kaplayamadım dedi. Ama olsun gene de tam tamına üç evet aldı. Mehmet Şef'ten de güzel bir övgü aldı. Hem Fransa'da çalışmış hem de İtal- İtalya'da çalışmış. Ya bana biraz böyle Revan Baş hatırlattı. Böyle çok sessiz sakin birine benziyor. Böyle hani ben işimi yaparım abi. Sıkıntı yok baba. Hani ama böyle şey bilmiyorum sanki bir böyle bir Revan Başvari bir hareket aldım. Mesleğinde bence çok iyi, aynı Revan Baş gibi iyi. Ama işte bazen böyle çok üstüne gelinince hani böyle kitlenecek gibi geliyor. Bilmiyorum, umarım öyle olmaz. Umarım üçüncü turda geçer. Şimdiki yarışmacımız Şehriban Karaçiftçi. Şehriban iki bin yirmi ikide gelmişti ve e, yaklaşık herhalde bir altı aylık veya dört aylık hamileydi. Çocuğu tam bir buçuk yaşına gelmiş. Maşallah, Allah analı babalı büyütsün. Üçlü elemede Makbuş abla elenmiş. Ya var ya bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü bir şey. Yani şöyle aslında. Şimdi mesela siz üçlü elemede birine eleniyorsunuz. Üçlü elemede elendiğiniz kişi ana kadroya hiç giremiyor. Bence bu bilmiyorum ya, ben birine elenseydim ve elendiğim kişi de ana kadroya giremeseydi ben üzülürdüm. Ben mesela elediğim kişilere dedim ki merak etmeyin ben dedim ana kadroya gireceğim dedim. Hem Mustafa hem de İbrahim'e buradan selam olsun. Öyle olduğu için bence biraz üzücü bir şey. Hindi füme yaptı. Bir de pankek yaptı. Ya var bak ben yukarıdan tabağa baktığımda dedim ki bu tabak dedim hayatta dedim geçmez. Hiçbir şey yok ki dedim yani çok dedim basit duruyor. Ama Ömer Şef bayıldı. Hani böyle zaten hindi farklı bir hindi. Yani hindi yaptığı için zaten birçok kişiden ayrılıyorsun. Çünkü levrek yapmıyorsun, somon yapmıyorsun, bonfile yapmıyorsun. Zaten bir artı puan alıyorsun. Bir de üstüne lezzetli yapınca Şehriban bu sefer lezzet bombasını vurdu. Bakalım bu sene inşallah üçlü elemede elenmez. Şehriban da üç evet aldı. Şimdiki yarışmacımız Leyla İklim Tok. İklimi kullanıyormuş. Pastanede çalışıyormuş. İşte ekler yapıyormuş, profiterol yapıyormuş, ne bileyim trileçe yapıyormuş. Ama diyor ki ben pastacı değilim. Ya ama o zaman pastanede çalışıyorsun. Nasıl pastacı, pastane, pastacı değilsin? Ya da pastanede çalışanlar pastacı olmuyor mu? Bilmiyorum. Bu ayrım bence biraz sıkıntılı bir durum. Ama bence pastacısın kardeşim yani. Somon yaptı. Büyük bir somon yaptı. Yanında üç tane üç dilim portakal var. Bir de portakal suyu var. Böyle bir aslında biraz böyle kaybolmuş bir kimlik gibi. Sanki niye somon yaptın ama niye portakal sos yaptın veya yanına niye üç dilim portakal koydun, ne anlamı, ne alakası var yani. Hani o konuda biraz daha böyle tabii ki yaşının olduğu tecrübesizlik de oluyor ister istemez. Bu yüzden de Danilo Şef tabağı yeterli bulmadı. Benim için dedi e, bu seviye için dedi yeterli değil dedi. Altında bir tane ıspanak püresi vardı, üstünde somon. Somer Şef böyle bence sanki genç kardeşimize böyle biraz daha destek vermek için evet dedi ve dedi ki ben dedi topu dedi Mehmet Şef'e atıyorum dedi. Böyle dedi, bu, bu tarz şeylerde dedi karar vermeyi sevmiyorum dedi. Mehmet Şef de bence biraz daha böyle kendi kızı kızına yakın gibi mi hissetti bilmiyorum. Sude, Sude de sonuçta yirmi dört yirmi beş yaşlarında olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, yani yirmi altı yirmi yedi. Biraz da böyle bence atik görünce dedi ki tamam dedi, hadi dedi gel dedi ikinci tura bir görelim dedi neler yapacaksın dedi. Mehmet Şef'ten de destekli bir şekilde ikinci evet aldı ve o da iki evetle diğer tura geçti. Şimdiki yarışmacımız Serap Bayrak. yirmi altı yaşında. Uuu, anam, anam.
Gözüme ego kaçtı ya, kusura bakmayın. O nasıl bir egoydu ya? Ben yemin ederim var ya, izlerken şok oldum ya. Yani böyle bir hareketler, tavırlar. yirmi altı tane sertifikası varmış. Bu sertifikalar içinde doğrama sertifikası da var. O zaman herkes sertifika mı alacak? Doğrama sertifikası, pişirme sertifikası. Ondan sonra başka ne var sertifika? Aklınıza gelen bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Benim şu an aklıma iki tane geldi ama. İddialı bir yemek yaptı. Tabii ki bu işin esprisiydi. Umarım bu egosunu doldurur. Doldurmazsa yandı. Ben vallahi var ya, çok fena düşer benim dilime. Tavşan yaptı, firik pilavı yaptı. İkisi de güzel. Tavşan iddialı bir ürün aslında. Çünkü tavşanı pişirmesi çok zor. Özellikle yabani av hayvanlarının pişmesi ve kanlı olmaması gerekiyor. Mehmet Şef bu konuda çok hassas. Eğer bir av hayvanı pişiriyorsanız Mehmet Şef aşırı derecede dikkat ediyor. Kesiyor, ortasına bakıyor, kan var mı diyor. Her şeye dikkat ediyor aslında. O yüzden de iddialı bir yemek yaptı. Serap tam üç evet aldı. Sanki biraz küçük Esra abla gibi de geldi bana. Esra mı diyelim yok artık ne olacak bilmiyoruz, onu göreceğiz. İlerleyen süreç bakalım üçlü turu geçebilecek mi? Onu da yakında izleyip göreceğiz. Sıradaki yarışmacımız Muzaffer Yıldız. Muzaffer Giresun'dan geliyormuş. Esnaf lokantasında çalışıyormuş. Bak esnafta çalışanlar var ya aslında çok iyi oluyor. Çünkü birçok bir, her şeyin yemeğini tak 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 orijinalini biliyorsun abi. Çok rahat yapıyorsun. Hatta geçen sene Doğukan vardı. Acayip lezzetli yemek yapıyordu. Ama işte genel bir sıkıntı şöyle oluyor. Böyle yaratıcılık yemeklerinde biraz tökezliyorlar gibi geliyor bana. Sarı kiraz tuzlamayla bir tane kuzu yaptı. Şu an var ya, sarı kirazın tam mevsimi. Çok tatlı, çok güzel. Biz dedi şef dedi yazın dedi mevsimi dedi topluyoruz. Ondan sonra tuzlayıp dedi dolaba kaldırıyoruz. Canımız isteyince yiyoruz dedi. Ben ilk defa duydum, tuzlaması olduğunu bilmiyordum. Hatta çok da merak ettim tadını. Belki bu hafta giderim bir sarı kiraz alıp tuzlamayı da denerim. Bir araştırırım bakalım nasıl olacak, ben de bilmiyorum. Muzaffer de turu geçerek bir sonraki tura kaldı. Bakalım üç, üç, üç elemede o da o ne yapacak, onu da göreceğiz. Sıradaki yarışmacımız Ömer Ustak. Muğla'dan gelmiş. Böyle demiş, dedi ki bol yeşillikli bir tabak yapacağım dedi. Hatta böyle Somer Şef'te yok mu dedi böyle güzel dedi vegan vejetaryen bir şeyler. Hani Muğla'dan geldiği için Akyaka'dan biraz daha böyle hani oraya hani çok daha böyle yeşillik kullandıkları için böyle bir şey söyledi. Aşçılıkla aslında pandemide biraz mesafesi açılmış. MasterChef'e kapatmaya gelmiş. Bu, bu mesafe MasterChef'te kapanır mı bilmiyorum. O yemek yaparken bir taraftan doğrusunu yapmaya çalışıyorsun, süren var. O ara kapanır mı ben bilmiyorum. Bence kapanmayacak gibi geliyor. E, Danilo Şef beğenmedi, yetmi. Bana dedi ki benim için yeterli değil dedi. Mehmet Şef bir şans verdi. Dedi ki ben şans dedi vermek istiyorum dedi. Sana dedi bir çek yazıyorum dedi. İnşallah bu çekin karşılığını verirsin dedi. Daha sonra bir evet bir hayır kaldı. Olay Somer Şef'e kaldı. Somer Şef sonra dedi ki ben dedi sana dedi güveniyorum. Motivasyon için dedi. Sırf dedi bu aşçılığa dönmen için dedi. Bir şans veririm dedi ve evet dedi. Bakalım sizce Ömer bu şansı iyi kullanabilecek mi? Yoksa kardeşim diyecek görüşürüz ben devam gayrimenkul işine mi diyecek? Onu da yakında göreceğiz. Sıradaki yarışmacımız Ümmühan Ünavcı. Denizli'den gelmiş. Ee, güzel bir laker de yaptı. Ondan sonra altına yer elması püresi yaptı. Aslında çok farklı. Hani yer elması, yer elma, yer elma püresi aslında farklı kullanılmayan bir şey. Lakerden var. Harika ki aslında gittin. Ama abi o üstündeki köpük ne alaka? Yani yumurta beyazından niye köpük yaptın? O nasıl yenecek? Ya bilmiyorum ya, ben onu sevmedim yani. Zaten şefler de sevmedi. Köpük olmasa belki çok rahat üç evet alırdı. iki evetle geçti. Onun haricinde tek, tek başıma kızımı büyütüyorum falan dedi. Böyle biraz algı yaratmak gibi oldu sanki bana. Hani ben işte tek başıma kızımı büyütüyorum.
Falan filan böyle bilmiyorum. Bana biraz şey gibi geldi. Hani bir yönden de bana puan verir misiniz? Öyle mi bir şeyle söyledi bilmiyorum. Onlar zaten laker de yaptı. Laker de yaptığı için de zaten yüksek bir puan aldı aslında. Çünkü zaten kimse lakerde kullanmıyor. Yer alması prosu kullanmışsın zaten iyi bir. Bir evet Danilo Şef'ten, bir evet Mehmet Şef'ten aldı. Somer Şef hayır dedi ama önünde de Somer Şef verdi. Bakalım Ümmühan ne yapacak? Onu da üç turda göreceğiz. Son değerlendirdiğim yarışmacı da Batuhan Kaya. yirmi dokuz yaşındaymış. Tam on beş senelik tecrübesi varmış. Şimdi on beş senelik tecrübesi varsa aslında biraz daha risk alması gerekiyor bence. Dedi ki ben dedi garantici oynayacağım dedi. Ne o neyle karşılaşacağımı bilmiyorum dedi. Ama Danilo Şef dedi ki hayır dedi kardeşim yok. Eğer dedi on beş senelik bir tecrüben varsa dedi burada dedi düzgün dedi yemek yapacaksın dedi. Ben dedi hayır diyorum dedi. Yemek olarak levrek yaptı. Yanına ananaslı bir salata yaptı. Somer Şef ananaslı salatayı çok sevdi. Dedi ki böyle tam böyle dedi ben dedi meyveli salataları dedi çok dedi severim dedi. Hatta dedi senin dedi ananasını da çok dedi derinden geliyor, çok dedi hoşuma gitti. Mehmet Şef de dedi ki bu tabak bu şey için okey abi benim için yeterli. Sana dedi geçme dedi yeter dedi ve evet burada az kalsın garantici oynayacağım diye MasterChef'e giremeyecekti. Bilmiyorum, bence bu bana biraz daha riskli geldi. Sizce bu hareket doğru muydu yanlış mıydı? Onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarda kimse gelmiyor ama canınız sağ olsun diyorum. Evet, bugünlük bu kadar notlarım. Bakalım bir sonraki bölümde ne olacak göreceğiz. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum ve görüşürüz.